Selam dostlar, ben Şant. Evet, kafamda böyle bir şapka var. Niye? Konsept bugün böyle. Tabii ki de bütün video takmayacağım ama normalde şapka şapka takıyordum sürekli videolarda. Dedim bunu takayım bari. Ee, neyse çıkarayım. Şimdi bugün e, şöyle bir şey yapalım dedim. Ee, hazır böyle yılbaşı konsepti falan da gelmişken dedim ki e, sıcak çikolata severim. Bir hazır sıcak çikolata karışımı paketi yapalım dedim. Ee, üstünde de Noel Baba kullanır mıyım bilmiyorum. Ya güzel bir kar arka planlı olacak böyle. Önünde bir kırmızı kupa bardak olur. Bir şeker baston olur. E, Gingerbread man olur küçük bir tane. O şekil bir şey yapmaya çalışırım. Bugün Photoshop'tan yapacağım bütün çalışmayı. Illustrator'da işim yok. Hazır görseller kullanarak yapacağım internetten bulup. Hem Photoshop kullanmayı da bir nevi göstermiş olurum. Hem de e, fazla minimalist ve illüstrasyon tarzına gitmek istemiyorum. Daha fotoğrafsal gitmek istiyorum bugün bu paket konusunda. E, günümüz çünkü herhangi bir konsepte bağlı değil, sadece yılbaşı konseptine bağlı. Hadi geçelim. Şimdi öncelikle buradan hemen bir santimetre veya milimetre olarak açabiliriz. Çünkü paket yaptığımız için gerçek boyut, hani piksel ya inç de kullanabilirsiniz de santimetreyi tercih ederim. Ee, kaça kaç boyutta yapabiliriz paketi düşüneyim. Büyük ihtimalle on santime on beş santimlik bir paket iyidir diye düşünmekteyim şu anda. Resolution'ı da tabii ki de piksel santimetre olacak. Resolution'da yüz elli D P I değil üç yüz D P I olacak. Color modda geçen videoda da bahsettiğim gibi C M Y K olacak. Tamam. Şimdi ona on beş bir sayfa açtık. Burada neler olacak? Arka plan karlı bir şeyler olsun şöyle. Böyle bir arka plan buldum. Güzel gibi duruyor. Büyük de bir çalışma diye düşünüyorum. Tabii tamam diyelim. Ha, tamamdır. Böyle bir arka plan buldum. Şimdi bunu biraz daha büyütebiliriz. A I kullanmadan yapmaya çalışıyorum genelde tasarımları tabii ki de. Ee, şimdi bu A I ile yapılmış bir görsel mi acaba? Öyle A I mi? Sanırsam A I. Sonuçta internetten buldum. <laughs> Ben yapmadım. Yapacak bir şey yok. Ee, neyse. Geçelim şimdi kahve ne, ne kahvesi ya şey kupamıza. Tamamdır. Hazır yine buldum. Biraz büyütelim. Ee, zaten ne istiyordum? Hafif böyle içinin beyaz olması problem değil. Beyaz olsa da çok da bir yapacağımız bir şey yok zaten onunla ilgili. O rengini değiştiririz. O kolay bir şey de. Gerek de yok yani. Şu an kırmızı iyi. Şuraları temizlememize ekstradan gerek var mı? Belki bakarız şimdi Shadow Brightness falan verirken. Ee, bu arada üstünde watermark olmamasına dikkat edin bir şey yaparken. Hani internetten buluyorsanız, kendiniz çekmiyorsanız, ben genelde kendim çekiyorum. Kullanacağım basit objeleri tabii ki de. E, stüdyonuz varsa veya stüdyo imkanınız yoksa bile benim gibi güzel bir ışıklandırma ve sonsuz arka planla kendiniz rahatlıkla çekebilirsiniz ürünlerin fotoğrafını. Telefonla bile çekersiniz. Sadece telefona ayar yaparsınız ki benim de telefonum iPhone on bir yani. Birazcık ayarını yaparsanız internetten veya G P T yardımıyla daha iyi çekmek için halledersiniz. Şu altı biraz iyi kesmemişler de o alta ihtiyacımız yok zaten. Şöyle kullanırım. Şimdi şunu bir kilitleyeyim layer'ı şimdilik. Neredeydi? Heh. Tamamdır. Kahve bardağımız burada. Bir tane Gingerbread Man bulalım.
Evet. Uzun arayışlar sonrasında şöyle bir şey buldum. Tabii ki de burada bir watermark var. Onu nasıl sileceğiz göstereyim. Gö- yani şöyle silebilirsiniz. Şimdi zaten bir maske oluşturalım şuraya. Hemen maskemiz içinde siyah bir fırça alalım. Böyle maskeleyebiliriz. İç kısmını nasıl yapacağız onu birazdan göstereceğim. Yapacak bir şey yok. Zaten arkadaş biraz tembel sanırsam. Çünkü aynısını kullanmış. Tamam, bunu buraya koyduk. Şuradan kopyalayalım texture'ları. Buradan da alalım. Bunu da buraya götürelim. Tool'un adını unuttum. Neydi? Compound? Yok, Patch Tool. Patch Tool'la bu şekilde kolayca yapabilirsiniz. Mesela ha şimdi buralarda biraz zortlatabilir. Onun da kolay bir yolu var. Göstereceğim. Şimdi burada clone tool'umuzu alıyoruz. Bir dakika, şu maskede yanlış bir şey yapmadan ben şunu bir de hemen Smart Object'e çevireyim. Clone tool'umuzu alıyoruz. İsterseniz hardness'ı biraz düşürebilirsiniz. Fark etmez. Tamam. Şimdi Option'a basılı tut- fazla büyük şu anda, pardon. Buraya Option'a basılı tutarak kopyalıyoruz ve bu şekilde aynı e, alanı indiriyoruz aşağı doğru. Sonrasında da yapacağımız başka bir şey daha var. Az önce yaptığım Patch Tool'la ben kopyalayacağım. En azından ben bu şekilde yapıyorum. Ha, uğraştıran bir yöntem mi? Evet, biraz uğraştıran bir yöntem ama sonuç olarak istediğimiz şeylerden kurtulmuş oluyoruz. Şurayı hızlıca temizleyeyim, geliyorum. Evet dostlar, geldim. Ee, söylediğim gibi hallettim. Bakalım bir yeri kalmış mı? Kalmış tabii ki de. Dışarı kısımları kalmış, o yüzden kırmızının üstüne getirdim. Şimdi, şimdi bir de krema bulalım. Güzel bir krema görseli bulduk. Canım çekti bu arada krema. Ee, bunun da hemen ne yapalım? Arka planını yok edelim. Şöyle seçtirelim. Ee, hatta bunu direkt uğraşmayayım. Bu arada konuşamadım. Şu yeni gelen neymiş adı? Object Selection Tool. İnanılmaz ya. Gerçekten hayat kurtarıyor. O kadar güzel ki yani yapay zeka ile sanırım çalışıyor. Tam bilmiyorum. Büyük ihtimalle öyledir. Çok güzel kesiyor. Gerçekten çok güzel kesiyor. Bu kremayı yapmak mümkün değil miydi Photoshop'ta sıfırdan? Aslında mümkün. Kendiniz e, renk tool'uyla krema tarzında bir şey çizip üstünden yönlendirebilirsiniz. Fakat ne gerek var hazırı varken? Yani bazen kolaya kaçmak daha iyi. Uğraşmasına değmez çünkü. Tamamdır. Şimdi aynen bitti bu kadar. Ondan sonra başka ne yapacağız? Bu arada bunu yüzde yüz boyutuna getirsem... Ha pardon, Photoshop'ta böyle işlemiyor. Şimdi kurabiye adamımız burada. Başka ne demiştik? Candy cane galiba. Bir tane de candy cane koyduk. Şimdi düşünelim başka.
Başka ne var? Bu kadar. Sıcak çikolata nerede diyeceksiniz. Şimdi bardaktan taşıyacak, akacak biraz. Bunun üstüne tarçın yaparız biraz da, bu kremanın üstüne tarçın dökülmüş gibi yaparız. Onun harici tabii ki de bir logomuz olacak. Logomuz için doğru Illustrator'a bir gideriz. Bugün Photoshop'tan yapacağım bütün çalışmayı. Illustrator'da işim yok. Onu zaten ziyaret etmeden olmaz. Şimdi öncelikli olarak artık bu giydirmeye başlayalım. Şimdi renklendirmelerden önce şunu şunun içerisine alacağım. Fakat buradan güzelce taşmış bir sıcak çikolata yapacağız. Sıcak çikolata için şuradan bir kahverengi hemen ayarlayalım. Şu tonlarda bir kahverengi iyidir diye düşünmekteyim. Tabii bir saniye. Şu anda böyle yapıyor. O yüzden hemen bir şu fırçayı ayarlayalım. Nereden ayarlıyorduk? Spacing'i yüzde bir yaptık. Tamam. Aynen. Şimdi şuradan akan bir çikolata. Hop. Hop. Tamam. Bir de şuraya şöyle yaptık mı? Tamamdır. Bir de fırçayı biraz daha küçültüp. Bu arada fırçayı küçültmenin kısa yolu neydi klavyede unuttum bir şekilde ve e, inanın ki ben bunu ciddi misin ya?
Onu kollayanlar var. Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı? Benim kimsem yok.
New layer olarak yapmam <laughs> lazımdı. Abi. Tamamdır. Şurada bir problem oldu. Şurayı bir hafif düzelteyim. Tamam. Heh. Fırçayı küçülttüm çünkü şurada küçük bir damla yapacağım. Az önce gerçi daha büyüktü de ne? Şimdi şu şeyin gözünü kapattık bir. Gelelim buraya. İşte bu bardağı seçelim ve hemen şuradan da burayı seçerek, niye bununla uğraşıyorum? Şu bardağın iç kısmını seçeceğim. Tamamdır, şu tarz bir şey iyidir. Şimdi kremayı getirelim.
Bende bir tek cinayet var, tamam mı? Cinayet ben oldum, cinayet! Anladın mı? Ben cinayet oldum, anladın mı ha?
Bugün gerçekten kendime inanamıyorum. Defalarca aynı hataları yapıyorum. Şurayı seçtikten sonra neyse bir saniye. Ee, buradan kopyalaması yok muydu ya? Of. Tamam, yine aynı şeyi getirdim. Ve buradan o kadar uzun süredir Photoshop kullanmıyorum ki. O kadar uzun uzun süredir kullanmıyorum ki hani unuttum. Aynı şeyi üçüncü kere yapıyoruz. Evet. Tamam, sonunda. Şimdi buraya geliyoruz ve aynı alt alta getirelim ve üçünü beraber birazcık büyütelim. Şöyle yapalım. Şimdi buradan siyah fırçamıza geçelim bu sefer. Ve fırçanın boyutunu birazcık düşürelim. Kremayı bu sefer şuralardan düzenleyelim. Böyle keskin geçişlere çok gerek var mı? Yok. Zaten onları düzeltiriz biraz sonra. Şöyle de yaptığımıza göre güzel. Şimdilik iyi ilerliyor. İstediğim gibi ilerliyor. Şimdi buradan artık e, Bu çikolata sosunu ya Blending Options'tan düzenleyelim diyorum. Ya da kendimiz şey verebiliriz ama bakalım. Öncelikle buradan bir deneyelim. Zaten burası olmasa burayı hiç koymam bile. Öncelikle bir derinlik vermeye gerek var mı? Yok gibi. Ne? Ee, tamam. Size'ı biraz büyütebilirim. Noise'u arttırıp yok, o kadar da arttırmayalım. Opacity'si biraz yok, o kadar da düş. Tamam, bakıyorum. Hoş bir görüntü olmaya başladı. Şimdi ben kremayı da aslında yapay yapabilir miydim bilemedim şu anda ama her neyse. Şimdi buradan hemen Brightness and Contrast'a geliyoruz. Bu maskemizi siliyoruz ve siyah bir maske oluşturuyoruz. Aşağı atıyoruz. Sonrasında buralar e, parlaklık vermek için. Sonrasında fırçamızın boyutunu ayarlıyoruz. Flow'la yapıyorum. Opacity de düşürebilirsiniz. Ben Flow'la daha iyi olur. Flow'u beşe falan getiriyorum. E, hardness'ını sıfıra yakın bir şey olarak tutuyorum genelde. Buradan Brightness'ı düşük seçiyoruz ve beyaz mı fırçamız? Hemen şuradan da beyazlayalım fırçamızı. Artık gölgelendirmeler çok kolay olacak. Bu da bir taktiktir. Da belki aşağı kadar izleyebilir. Tamam. Sonrasında gelelim sana. Çikolata sosumuz bu şekilde. Ya rengi biraz fazla koyu olmuş olabilir bu arada. Hemen onu da şöyle bir kolay yolu var. Her şeyden sonra gruplamıyoruz. Üzerine bir solid color atarız. Kahverengi oranını şöyle ayarlayayım. Onu sonra da ayarlarız. Aşağı doğru itelim ve thin light olabilir mi? Thin light diyelim ve rengini birazcık açabiliriz. Tam böyle bir fark oldu. Şimdi kremamızı bunun içine yedirmemiz lazım. O yüzden ne yapacağız? Böyle laps diye kesmemesi lazım. Hemen bir maske oluşturuyorum. Tamamdır. Bu şekilde altını birazcık değiştirdim. Ve şimdi tekrardan bunu bir Smart Object'e çevirelim. Bu şekilde gölgelendirmemize devam edebiliriz. Tamamdır. Kremamızı da hallettiğimize göre şunu sileyim, yanlışlıkla açtım. Ee, içine bu kurabiye adamla candy cane'i yerleştirebiliriz. Sonrasında da birazcık renklendirmeye başladık. Sonrasında da birazcık renklendirmeye başlarız bütün şeyi. Ee, burada candy cane'imizi de yaptık ve kurabiye adamlarımıza geldi sıra. Kurabiye adamlar bu görsel için biraz fazla mı yapmacık duruyor şu an? Biraz emin olamadım açıkçası. Adamlar dedim pardon, çünkü çoğaltacağım da biraz. Ya da bir tane mi olsun? İki tane koyabilirim bence. Bence güzel. Tabii aynı yaptığımız espriyi burada da yapacağız. Tamamdır. Opasitesini geri açabiliriz.
Tamam. Şimdi yine aynı mevzu. Fırçamızı düzeltelim. Kremamızın gölgelendirmesine geliyoruz ve kendi içlerinde de bunu bir gölgelendirme yapalım. Yalnız şöyle bir problemimiz var. Bunlar zaten şu anda sağdan gelen bir gölgeyle fotoğrafları çekilmiş. O yüzden onu nasıl düzelteceğiz? Düzeliyor. Güzel. Sevindim. Hmm, o kafasının orada da kendi gölgesini oluşturmuş. <laughs> Zaten iyi denk gelmiş. Tamam. Şimdilik öyle bir problemimiz kalmadı. Gelelim tarçına. Tarçın için ne yapacağız? Fırçalarımızdan bakalım şansımıza bizim işimize yarayacak bir parçacıklı bir şey varmış. Bu da tarçın olacak boyutta değil. O yüzden ne yapıyoruz? Şöyle bir şey yapıyoruz. Bunu aşağı doğru maskeledikten sonra bunun multiply mı yapalım? Bakıyorum şu anda. Color burn yapabiliriz. Sonrasında Blending Options'a geliyor. İşte ise şöyle bir şey yapıp Inner Shadow'dan da birazcık bir yaparsam, Inner Glow'a da gelip o kadar olmasa da no, bir dakika, aynen şuradan noise'unu arttırayım ben bunun. Buradan da noise'unu arttırayım. Bakalım. Tam biraz daha tarçına benzedi hiç değilse. Ve ekstra olarak da filter'dan noise yapalım üstüne. Yok, o kadar olmasın. Gaussian olsun ve biraz kısabilirim. Hiç değilse tarçın efektini daha iyi verdik. Sonrasında artık yavaştan şu kupamızın da bir, pardon unuttum. Kupamızın da bir şeyini yapalım. Bunu koyulduktan sonra çok konuştum çünkü. Ee, şu kontrastıyla bir oynayayım. Filter'dan bir blur ekleyelim. Gaussian, Gaussian, Gaussian blur. Konuşamadım bir türlü. Birazcık arka planı blurlaştırmak istiyorum. Ee, tamam. Daha iyi oldu. Kesinlikle daha iyi oldu. Ve üstüne de hemen gradient eklemek istiyorum. Darker color yapalım. Evet, şu anda işler tıkırında gidiyor. Şimdi bunlardan sonra ne yapacağız? Şimdi komple şu bardağımızı bir e, Smart Object yapalım. Bu arada Smart Object'in amacı da şudur. Siz bunun içine çift tıkladığınızda farklı bir sayfa açılır ve içinden yaptıklarınızı, layer'larınız şurada görünür. Düzenlemeye devam edersiniz. Tek bir parça haline getirir ve e, istediğiniz zaman içine girip düzenleme yapmaya devam edebilirsiniz. İnanılmaz güzel bir icat bence. Photoshop'un içindeki en iyi tool'lardan birisidir bu. E, şimdi bunun üstüne de geliyoruz. Buradan Color Balance diyoruz. Tekrardan aşağı atıyoruz. Bunun bir tree vardır. Solid color oluşturalım şuradan gri renkli bir tane ve blend moduna da luminance diyelim.
Burada sıcaklıkları görebiliyoruz. Buradan bunun sıcaklığını e, arka plandaki renge yaklaştırmak için şöyle bir çakallık yapıyorum. Daha mavimsi olması lazım. Olabildiğince uzaklaşıyorum bu kırmızılıktan. Çünkü aynı şeye getirmek istiyorum. Hemen hemen. Şimdi kısınca şunu, evet görüyorsun. Hani böyleydi, böyle oldu. Daha iyi oldu tabii ki de. Yalnız şöyle bir şey yapmak istiyorum ben buna. Belki kırmızıyı biraz arttırırsam daha tatlı olur. Şimdi bunun üstüne de şöyle bir şey yapacağım. Bir kar efekti yapacağım. Ee, lighting color diyoruz. Renk değiştiriyor mu? Değiştirmiyor. Ee, sonrasında hemen e, motion blur diyoruz ve şu çaprazdan gelmesini istiyorum çünkü. Tamamdır. Ve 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 geliyoruz bu sefer de neyimize? Tabii ki de bir tane daha gradient oluşturmadan önce, oluşturmuyoruz yanlış dedim. Bir tane layer açıyoruz. Şuradan bir ışık hüzmesi gelmesini istiyordum ben. O yüzden ne yapıyoruz? Hafif sarımtırak bir aydınlık bir renk seçiyorum. Çok da bir şey fark etmedi açıkçası. Tamam. Sonrasında başka ne yapabiliriz? Onu düşüneyim. Yoksa artık yazılara geçelim mi diye düşünüyorum. Düşündüm ve artık yapacak pek de bir şey yok sanki ya. Yani belki arka plana bir tahta texture atabiliriz hani masa üstündeymiş gibi. Brightness'ı aç diyelim. Artık teker teker söylememe gerek var mı bilmiyorum ama. Şu arkadan açalım. Ee, güzel. Sadece şuraya ben bunu bir şöyle bir şey yapmak istiyorum. Smart Object'e çevireyim bunu. Hafif bir blurluk vermek istiyorum. Çünkü arka planımız blur. Buradaki bu kadar keskin geçiş beni rahatsız etti. Blurluyorum. Tamamdır. Sadece şuradaki beyaz çizgi beni inanılmaz rahatsız etti. Çok şey olmasa da zaten bu çok küçük bir paket olacak ve göze o kadar batmayacak bile. Tamamdır. Şimdi hadi Illustrator'a geçelim. <laughs> En sevdiğim yer. Tamamdır. Şimdi e, istediğimiz şey neydi bizim? Biz ne yapıyorduk? Christmas'a özel bir paket çıkarıyoruz. Herhangi bir marka olabilir de yine sıfırdan bir marka yaparız. Ee, sıcak çikolata ne olabilir? Ee, bunda tarçınlı tarçın adamlar koyduk çünkü. Ne olabilir? Ee, Santa's Hot Chocolate olabilir. Olabilir. Neden olmasın? Fena durmadı. Gerek var mı? Çok süslü bir yazı zaten bu ama. Ee, şöyle bir espri yapabilirim. Tamam. Santa's Hot Chocolate yaptık. Bunu kopyalayalım. Tamamdır. Bunu da koyduk. Olur bilmiyorum. Ben sallayayım. elli gram falan diyeyim. Ee, elli gram olsun. Bir tat, iki tatlı kaşığından yapılsa bir bardak. İki tatlı kaşığı hadi on grama denk gelse diyeceğim. Yok. üç gram falan altı grama denk gelse. Ee, altı gramdan e, Ben bunu altmış gram yapayım. iki tatlı kaşığından bir bardak çıksa kaç servis oluyor? on servis mi oluyor? Evet, on servis. Ee, bir de şuraya ayrı ayrı kopyalayayım tabii ki de. Opasitesini de düşüreyim. yetmiş iyidir. Bakıyorum. Bence yeterince güzel oldu. Hoşuma bayağı gitti benim. Ya sadece şu Gingerbread Man Flower'dan emin olamadım. Güzel. Olmayan bir marka yaptık. Hoşuma da gitti. Gitmedi değil. Ya ben seviyorum ya gerçekten. Olmayan marka oluşturmayı seviyorum. Olan <laughs> markalardan daha iyi paketler yaptığımı düşünüyorum ve bütün genelde tasarımcıların, tabii markalara bağlı böyle şeyler. Markalar daha yaratıcı şeyler istemiyor maalesef. Ya şu bir dakika. Gözümü uzaktan bakmanın faydaları işte. Biraz aşağı alayım çünkü uzaklaştırınca o beyazla iç içe geçti açık renk olduğu için. Bakıyoruz, uzaklaştıralım. Tamam, her şey. Eklemem gereken başka bilgi var mıydı? İsim, e, neyli olduğu, gramaj, kaç tane çıktı. Tamam, arka tarafına zaten paketin girişmiyoruz. Aman. Nasıl yapıldığını arkasından öğrendiler gerçi ama olsun. Yani bir şey olmaz. Ben buna hemen bir mock-up atayım, geliyorum. Böyle bir mock-up yapayım dedim. Ee, biraz konsepte de uygun <laughs> olsun dedim. Tamam. Ne kadar çok dedim dedim. Dedim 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 dedim. Neyse, saçmaladım. Artık yani saat kaç oldu? Telefondan çekiyorum. Telefona da erişimim yok şu anda. Ee, bana ulaşmaya çalışan birisi varsa ulaşamadı. Bilmiyorum ne oldu ne olmadı. Her neyse. E, umarım bir dakika ya, tam ekrana geçeyim. Saçım başım da dağılmış. Umarım gerçekten konuşmayı unuttum. Şu taraftan bir yerden gelmiştir. Geçen şurayı gösterdim de her zaman buradan geliyor zaten. Yukarıdan veya sağdan bir yerden geliyor. Ne, neyse. E, umarım güzel bir video olmuştur. Ee, şimdiden yeni yılınız kutlu olsun. Ben bu videoyu otuz Aralık'ta çekiyorum. otuz birinin sabahında yüklenir diye düşünüyorum. Çünkü akşamda editlerim videoyu. Ee, umarım iyi bir yıl geçirirsiniz. Herkes için iyi bir yıl olur. Ee, paketi de <laughs> umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz ve abone olursanız da sevinirim. Ee, şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.